Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan bir köyde yaşam ve kırsalda yaşam videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bahçemizin etrafına tel ve çit çekiyoruz. Burada arkadaşlar birkaç yerden daha önce fiyat aldım. Eğer dedim hani uyguna gelirse tabii de bir firmayı veririm, onlar yapsın. Ama arkadaşlar onlar biraz yüksek fiyat verdi ve düşük kaliteli malzeme kullanıyorlardı. O yüzden kendim yapmaya karar verdim. Zaten tabii de yapılışı basit ama tabii de biraz zahmetli, onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki siz de yapacaksanız ve hatta birilerine yaptıracaksanız dikkat etmeniz gereken şeyler. Birincisi malzeme kalitesi. Şimdi piyasada mesela bu direkler zaten normalde uzunluğu 2 metre. Bunu yaklaşık yarım metresini yerin altına çakıyoruz ve şu zemin kısmına beton döküyoruz. Diğer 1,5 metresi de zaten dışarıda kalıyor. Bunu piyasada arkadaşlar bazıları satıyor. Mesela örnek verelim bu 2 metre ise, şimdi tabii kilosunu tam net bilmiyorum ama şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela bu 5 kilo geliyorsa bunun piyasada 3 kilo geleni de var. Yani malzeme ince. O yüzden arkadaşlar siz alırken veyahut da bir firmayı yaptırırken milim olarak milimini öğrenin. Ondan sonra arkadaşlar şu çit tellerinden bunların topu bazıları 20 metre oluyor. Tabii de 30-40 diye de değişen var. Örnek vereyim, 20 metre olanlardan aldım ben. Bu topu 20 metre olandan ben 2200 liraya topunu aldım. Yani 20 metresini 2200 TL'ye aldım. Şu anki tarihe göre söyleyeyim. Video yüklediğim tarihe göre söyleyeyim. Benim aldığım arkadaşlar 6 santimde. Yani şu delikler 6'lık diyorlar. Ama şu an bu eski bir firma yapmıştı. Ben yenilerini daha şu an montaj ediyorum. Bu sadece belli kısmı eski bir firma yapmıştı. Mesela şu an bu firmanın yaptığı arkadaşlar bakın elin içinden geçiyor.
Yedim.
Ama benim şu an aldıklarım ise böyle elinizi geçiremezsiniz. Çünkü delikler biraz daha sık. Örnek vereyim, bunun 20 kilosu, 20 metresi 10 kilo geliyorsa mesela sallıyorum. Benimkisi arkadaşlar 12-13 kilo geliyor. Yani benimki malzeme daha çok. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar bir firmadan ben fiyat aldım. Bana 35 bin lira dediler. 100 metre için. 35 bin lira dediler. Metresi 350 lira. Ama arkadaşlar bu teller böyle dediğim gibi 7 santim. Hani en düşük kaliteli telden fiyat bana verdiler. Ondan sonra demiri milim olarak ince olandan bana fiyat verdiler. Ben ise gittim arkadaşlar malzemeyi kendim aldım. 17 bin lira malzeme tuttu. Bunların arkadaşlar tabii de gerdirme telleri var, bağlama telleri var. Onları hepsini beraber 17 bin liraya aldım. Ama o bana fiyat veren firmanın malzemesini de hesapladığım zaman 12 bin lira tuttu. Yani adam 12 bin liralık malzemeyi bana 35 bin liraya satıyordu. Tabii ki de ben de bunu kabul etmedim. Ha, benim şu an aldığım kendi malzemem dediğim gibi 6 santimlik ve milimi kalın olan malzemeden deseydi 35 bin lira kabul ederdim. Ama hem en adi hem en düşük kaliteli malzemeyi ve o fiyata verdiği için kendim yapmaya karar verdim. Zaten bitirmek üzereyim de.
Bu yüzden dediğim gibi arkadaşlar, eğer yaparsanız malzeme olarak dikkat edin. Direkt sadece tel olsun değil, yani telin çeşidi var. Demirin milim kalınlığı olarak çeşidi var. Ondan sonra arkadaşlar yapılışı zaten basit. Basit, zahmetli demiştim tabii ki. Basit demeyeyim. Şimdi işin içine girdiğiniz zaman biraz uğraşacaksınız tabii ki, o da var. İlk önce arkadaşlar yeri kazdığımız zaman bir 30 santim ben kazıyorum. 20 santim de çekiçle çakıyorum. Ondan sonra geri kalan 30 santimine beton döküyorum. Ha, bunu da söyleyeyim. Çoğu yapan firmalar mesela bu eski firmanın yaptığı köşelere beton dökmüş. Aralara hiçbir yere beton dökmemiş mesela. Betonu da siz alın diyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar demiri böyle çaktıktan sonra şu delikli kısımları dış tarafa denk getiriyoruz. Gerdirme telleri var. Eğer ki tel alırsanız arkadaşlar gerdirme teliyle bağlama teli farklı. Gerdirme telini mesela kalın olduğu için bağlamak için kullanmayı diye düşünürseniz bağlayamazsınız. Çünkü çok sert. O yüzden bağlama telini ayrı alın, aklınızda bulunsun. En üst kısımda bir kere teli geçiriyoruz arkadaşlar. Orta kısımda geçiriyoruz ve en altta geçiriyoruz. Bu üç yerden geçirdikten sonra arkadaşlar hepsinden bütün direklerden tek tek geçirin ve en sonunda iyice gerdirin. Gerdirdikten sonra arkadaşlar normal telimizi getiriyoruz, dış taraftan bağlamaya başlıyoruz. İlk önce üstten, ondan sonra orta ve alt kısımlarda o şekilde gerdirerek tabii de bunu yapın. Bağlayıp geçiyoruz. Yani direk aralıkları 2,5 metre 3 metreye göre değişiyor. Ben bazı yerlere 2,5, bazı yerlere 3 metre düz olan yerlere o şekilde kullandım. Yani arkadaşlar bu şekilde. Tamam. Şimdi arkadaşlar direklerimizi köşeleri çaktığımız zaman bazı yerlerini böyle çapraz atmamız gerekiyor. Buraya akıllı vida veyahut da kaynak yapabilirsiniz. Tabii de eğer ki tarladaysanız kaynak bulmanız biraz zor. O yüzden şarjlı bir cihazla akıllı vida atabilirsiniz. Akıllı vida dediğimizde çatı vidası kullanın. Sandviç panellerde kullanılan vidalarda. Bu şekilde bir tane atıyoruz çapraz. Ondan sonra beton döküyoruz ki köşeler sağlam olsun. Tellerimizi, gerdirme tellerimizi çektik. Üstten bahsettiğim gibi ortadan bir de en alttan. Bunları iyice arkadaşlar gerdirmeniz gerekiyor. İyice gerdirdikten sonra buradaki telimizi görüyorsunuz. Telimiz burada. Telimizi buralara bağlama telleri var. Yumuşak olan bağlama telleriyle arkadaşlar üstten, ortadan ve alt kısımdan bağlıyoruz. Üst kısımda aslında sadece direklerden bağlama teli bağlasanız olur. Üst ve altlarda. Maksat direği sağlam tutsun diye. Orta kısımlarda da bağlama teli kullanabilirsiniz. Üst kısımlarda arkadaşlar ben bu telin kendi bu kısmını açıp teli buraya bağlıyorum. Ondan sonra tekrar sıkıyorum. Yani buna üstte bağlama teli kullanmıyorum. Bunu kendi telini gevşetip bu üstteki kısmını tekrar yamultup bu tele tutturuyorum. Alta da aynı şekilde yapıyorum.
Eğer direkleri dikecekseniz ilk önce direklere bir ip çekin hizasına, hani yamuk olmasın diye. Ben ip almayı unuttuğum için artık göz kararı direkleri diktim. Dediğim gibi arkadaşlar ip çekmeniz gerekiyor. Ondan sonra direklere terazi tutmanız gerekiyor. Sağından solundan, çünkü direkler göz kararı dikerseniz sonra sağa sola yamuk olur. O yüzden yüzüne bir terazi tutup su terazisi, direğinizin düz terazide olup olmadığını öğrenmeniz gerekiyor. Direkleri diktikten sonra da dışta 1,5 metre tam kalıyor mu o şekilde de ölçün. Çünkü bazı direkler yüksekte, bazı direkler alçakta kalmasın. Yani bu şekilde.